Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan beri bir tanıtım yapmıyorduk. Einhell'in bir 90 barlık bir makinesini tanıtalım dedik. Biliyorsunuz taşınma sürecindeydik. Burada kabze otomatik girişte şuradan tetikten ayrılıyor hortumu. Burada hortum bağlama mevcut. Şurada da elektrik kablosunu bağlıyorsunuz. Dediğim gibi kabze ve namlu iki parça birbirinden birleştiriliyor. Şurada da hortumlarınıza uysun diye bir jack aparatı erkek tarafını vermişler. Siz buna bir tane de dişi jack almanız lazım böyle bir ürünü aldığınız zaman. Kablo uzunluğu ve hortum uzunluğu ideal. Kutuyu açamıyorum yoğunluğumdan dolayı ama bir etkileşim alayım diye sizlere de hem bir merhaba diyeyim diye bir paylaşım yapmış oldum. Biliyorsunuz Einhell Alman ama Made in Çin'dir. Biliyorsunuz üretim yeri her zamanki gibi globalde böyle oldu. Hayırlı olsun.